Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Sizinle ikinci bir videoda beraberim. Bakalım ikinci bir video dedim ama bunu ne zaman yayınlayacağım? Hangisini önce yayınlayacağım? Ee, sanırım ama bu yayınlayacağım. İkinci, ikinci eyeliner videosu olacak. Daha önce e, eyeliner videolarım var biliyorsunuz. beş farklı yöntemle eyeliner nasıl sürülüyor videosu için lütfen burayı tıklayın. Ee, zannediyorum kolay bir şekilde eyeliner ya da yine öyle pratik bir eyeliner çeşidi için de buraya tıklayabilirsiniz. Bir eyeliner videom daha var. Hangisi hangisi inanın hatırlamıyorum. Hazır mısınız? Yana doğru çekik, yukarı doğru çekik, yuvarlak, ayrı, yaklaşık ve düşük gözler için eyeliner nasıl sürülür onu göstereceğim size. Eğer gözünüz yuvarlaksa nasıl eyeliner süreceksiniz? İnce bir eyeliner süreceğiz. Ucunu kuyruklu yapacağız ve burayı kedi gözü yapacağız. Çok ince sürüyorum. Gözüm zaten yuvarlak olduğu için. Burayı sürmeyebilirsiniz, o atlayabilirsiniz. Ve klasik gözümün altındaki çizgiyi takip ediyorum. Kalem eyelinerlar harika ama maalesef çok çabuk bitiyor. Birkaç kere kullandım ve şu an sürmekte zorlanıyorum. Köşeyi uzatıyorum. Kedi gözü gibi. İçten birleştiriyorum. Göz pınarımı takip ediyorum. Mümkünse içini boyayabilirsiniz daha çekik olması için. Bu adımı yapmak zorunda değilsiniz. Daha da çekik olsun istiyorsanız bu kez kirpiklerin dibinden devam ediyorum. Yukarı doğru çok az uzatıyorum. Bu size aşırı e, vamp geldiyse hepsini uygulamak zorunda değilsiniz. Yalnızca üstünü uygulayabilirsiniz. Birazcık aşağıya doğru ucunu kedi gözü yaptığınızda kalemle de yapabilirsiniz bunu. Gerçekten burayı boyadığınızda daha ince bir görüntü elde edeceksiniz. Tamamını boyarsanız biraz vamp gö- görüntü oluyor ama daha da ince ve çekik oluyor gözünüz. O garanti.
Birazcık normalde ince başlayıp kalınlaşırız eyeliner'da ve kuyruk yapmak istersek yukarı doğru çekeriz. Bu kez standart bir şekilde yapın eyeliner'ınızı. Sürmek zor oluyorsa inceden başlayabilirsiniz. Sonra kalınlaştırıyorum üstünü. Yuvarlak yapıyorum sadece. Dibine doğru kalınlaştırmadım. Hemen göstereyim. Kapalı olduğunda böyle dibine doğru kalınlaştırmadım ve yuvarlak bir şekilde bitirdim. Daha da yuvarlaklaştırmak istersem gözümün tam ortasına, altına, göz kalemi veya eyelinerla tam altına, ortaya yalnızca çizgi çekebilirsiniz. Bu gözümü daha da yuvarlaklaştırdı. Bakın ikisinin arasında ne kadar fark var. Bu daha yuvarlak bir göz oldu. Ee, şimdi kenarları düşük gözler için e, aynaya bakın ve tam ortasından başlayın. Kıvrık ve yukarı doğru kalkık bir eyeliner yapacağım. Mümkün olduğu kadar dik yapıyorum kuyruğunu. Normalde böyle sürmem gerekiyor benim ama ben daha da yukarıya doğru kaldıracağım. Eyeliner'ım bu arada şu an bitmek üzere olduğu için yaklaşık beşinci kullanışım falan. Kalem eyelinerlar çok pratik, evet, ama çok çabuk bitiyorlar. Çok düz gelmiyorum. Kavis veriyorum. Bu şekilde eyeliner'ın kuyruğunu kalınlaştırmıyorum. Kavis veriyorum ki daha kalkık gözüksün diye. Şimdi yukarı doğru çekik gözler için, çekik gözleri aşağı indirmek için nasıl dengeleyebiliriz? Siz baktığınızda ne görüyorsunuz? Ben burayı kapatırsam, yani burayı aşağıdan sürersem ve burayı biraz kalınlaştırırsam gözü dengeleyeceğimi düşünüyorum. Aslında dediğim gibi çok basit yöntemler, hiçbir özel tekniği yok. Tamamen görsel. Kalın başlıyorum.
Ön tarafı kalın geldim. Buraya doğru inceltiyorum. Ve aşağıyla biraz aşağıdan geniş geliyorum. Kirpik diplerinin birazcık altından devam ediyorum. Ve köşeyi birleştiriyorum. Gözümü daha düşük gösterdi bu makyaj. İsterseniz burayı daha da ince yapabilirsiniz. Uzak gözleri yakınlaştırmak için kuyruklu eyeliner pek önermiyorum. Normal eyelinerımı sürüyorum. Bu tamamen tercih meselesi ama ben ayrık bir göz zaten dışarıda, onu daha da uzatıp dışarıya doğru çekmek istemiyorum. Eğer kuyruk yapacaksam da çok kısa bir kuyruk yapıyorum. Bunu çok uzatmadım. Kuyruklu yapmak zorunda değilsiniz. Bence hatta hiç yapmayın. İç köşeleri uzatıyorum. Göz pınarımdan uzatıyorum bir çizgiyi. Burnuma doğru. Daha da yakınlaştırmak istiyorum çünkü. Onu göz pınarımla birleştiriyorum. Eyeliner'ı burnuma doğru uzattım ve bu köşeyi de birleştirdim. Bunu da yapmak zorunda değilsiniz ama daha yakın göstermesi için inanın bana çok önemli. Çünkü burayı daha koyulaştırmış oluyorsunuz. Bu şekilde daha yakın gözükmüş oluyor. Yakın gözleri uzaklaştırmak için bu kez yine gözümün dış köşesine sadece eyeliner sürüyorum ve kuyruklu bir eyeliner sürüyorum. Çünkü gözümü daha uzak gösterecek. Yine ortadan başlıyorum. İsterseniz kirpiklerinizin başladığı yere kadar uzat-, uzatacaksanız eğer çok minik minik dokundurarak çok ince bir şekilde yapabilirsiniz. Bence hiç girmeyin. Direkt gözünüzün tam ortasından, tam göz bebeğinizin oradan eyeliner'ınızı sürün. Ve altı da aynı şekilde daha da ayrı göstermek için dış köşelere yoğunlaşıyorum bu kez. Kirpiklerimin altından birazcık ince bir eyeliner sürüyorum ve uzatıyorum. Böylece gözlerimin dış köşelerine yoğunlaşmış oldum. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Beni izlemeye lütfen devam edin. Videoyu beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.